Merhaba Anime Days Türkiye takipçileri, Anime Days Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün farklı bir şey yapacağım ve sizlere... Gerçi farklı bir şey yapmayacağım. <laughs> Gene öneri videosu yapacağım ama bu seferki önerilerim biraz farklı olacak. Anime önerileri zaten hep yapıyorum. Şu anda halihazırda yaptığım bir anime önerileri videosu var. Yakında sizlere gelecek o da. Bu sefer farklı. Bu aralar gerçekten kafayı taktığım bir mangayı sizlere tanıtacağım. Ama önce mangamızın ismini söyleyeyim. Merakla bekleyenler için Tales of Demons and Gods. Mangamızın ismi bu. <laughs> Videoyu izlemek istemeyenler direkt benim önereceğim manga bu. Bunu yazıp okuyabilirler. Ama videoyu izlemek isteyen arkadaşlar için öncelikle uzun zamandır video atmıyorum. Bazılarınız şey diyor olabilir. Ya bu Anime Days Türkiye kanalda niye video atmıyor artık? Anime bulamıyorum falan <laughs> filan diye olabilirsiniz. Ama şöyle bir sıkıntılarım vardı. Bu yıl gerçekten benim için zor bir yıldı. Çünkü bildiğiniz üzere makine mühendisliği okuyorum. Son sınıfa geldim ve okulu bitirmem gerekiyordu. Bir yandan da YouTube'la uğraşmak falan gerçekten bana bayağı hatta ağır zor geliyordu. Twitch yayınları yapmak daha bir kolay oluyordu. Çünkü edit falan yapamadığım için Twitch yayınlarına yönelmiştim. Biraz olsun sizlerle etkileşim kurabileceğim. Ama Twitch'te de yeterli izlenme falan alamadığım için bu aralar saldım açıkçası. YouTube'dan gene devam edeceğim. Zaten o zaman da YouTube'u bırakma niyetim yoktu. İşte söylediğim gibi makine mühendisliği son sınıfa gelince bu arada sınava girecek arkadaşlar için söylüyorum. Bak seçim zamanı, sakın mühendislik yazmayın. Bakın ben yazdım, çilesini çekiyorum, siz yazmayın. Neyse hadi gençlere kötü örnek olmayalım da. <laughs> Siz 4 yılda bitirsiniz, ben bitiremedim. Neyse son yıl işte bitmedi. Bu yıl tekrar gideceğiz okula. İşte bu yıl eve çıktım aynı zamanda. Şu an kendi evimdeyim, İzmir'deyim ama üniversiteye geçince farklı bir eve gideceğim. Oranın internet altyapısı daha iyi. Hem yayın açmam rahat olacak hem de derslerim daha hafif olacağı için, yani fazla bir dersim kalmadığı için daha çok yayın, daha çok video gelecek. Yaklaşık bir ay sonra falan böyle haftada 2 video, 3 video görebilirsiniz. Şaşırabilirsiniz. Kısaca bunları anlatayım. Zaten yakında da bu anime önerilerine hız vereceğim. Anime önerilerine hız vermeyeceğim. Benim kanalım anime ve önerisi kanalı değil arkadaşlar. Önce şunu <laughs> söyleyeyim. Daha çok video çekmeye özen göstereceğim ama tabii anime önerileri de olacak. Çünkü kanalımızın en beğenilen konsepti ne? Anime önerileri. Neden yapmayalım? Yapacağız zaten 2-3 güne bayram günü sizlere bir sürpriz olarak gerçekten beğeneceğiniz, ismini duymadığınız animelerden oluşan bir video yapmayı düşünüyorum. Hatta yapıyorum yani. Metnini yazıyorum. Tamamlandı gibi bir şey. Yarın çekeceğim. Bayramın ilk günü veya ikinci günde yayında olur. Bunu da şeyini verelim. Hadi şimdi anime önerisi. Ya dilim çok alışmış. Manga <laughs> önerisine geçelim. Çünkü bu son zamanlarda ben acayip derecede manga okumaya sardım. Şu an bu hafta 2 manga okuyorum.
Bu Tale asıl önereceğim manga Tales of Demons and Gods olmasına rağmen ben size ilk böyle birazını okudum. 10 sayfa, 10 sayı falan okudum. Tale of Otaku and Demons'ı anlatayım. Hatta konusunu okuyayım diye. Ana karakterimiz uyanır ve kendini başka bir dünyada bulur. Ancak özel yetenekler veya silahlar yerine tüm evi onunla ışınlandı. Şimdi onun yeni şeytan komşularıyla hayatta kalmak için çalışıyor. Yolculuğunu izleyin. Burada kısaca anlatmam gerekirse bir tane otaku arkadaşımız var. Aynı sizin gibi. Biliyorum hepiniz kendinize otaku diyorsunuz. Neden diyorsunuz bilmiyorum ama böyle anime çizeri bir arkadaşımız var. O birden farklı bir, nasıl diyeyim, isekai bir evrene ışınlanıyor. Burada tanrılar, burada şeytanlar, tanrılar, tanrı var mıydı? Benim okuduğum yerde yoktu ama ileride çıkabilir bilmiyorum. Şeytanların falan olduğu bir dünyaya ışınlanıyor. Evi de geliyor. Evi ama böyle motosikleti falan değişmiş oluyor. Yani bayağı keyifli okuması. Hem de renkli bunlar arkadaşlar. Bu önereceğim iki manga da renkli olduğu için ayrıca benim ilgimi çekiyor. Çünkü ben aynı zamanda bir çizgi roman aşığı bir insan olarak gerçekten öneriyorum. Tale of Otaku and Demons'ı çok fazla okumadım. Dediğim gibi bir 10 sayı, 15 sayı falan okudum. Zaten şu an 30 bölüm falan çevrilmiş. En son 2 gün önce çevrilmiş. Çevrilmeye de devam ediyor. Bunu daha okumadım. Çünkü tam 10 sayı okudum. Sonra bunu keşfettim. Tales of Demons and Gods'ı. Ya arkadaşım bir günde insan 100 sayı mı okur ya? Böyle sabah durmadan okuyorum ya. Hiç elimden bırakmıyorum telefonu. Telefona da bir uygulama indirdim. Hatta okumak isteyenler için uygulamanın adını vereyim. Bir saniye, hemen telefondan bakmam gerekiyor. Çünkü uygulamayı bilmiyorum. Manga World. iOS kullananlar için Manga World adlı bir uygulama var. Oradan Türkçeyi seçerek böyle Türkçe mangalar falan okuyabiliyorsunuz. Ama hepsi var mı bilmiyorum. Ben daha 150 mi? 150. sayıda falan. Ya 2 günde oku. Hatta 24 saatte okudum ben bu 150'yi. Çünkü böyle durmadan okuyorum ya. Böyle iftara kadar habire okuyorum. <laughs> Mükemmel bir şey ya. Size de öneriyorum. Ve konusu gerçekten çok güzel. Çizimleri çok güzel. Bir sayıda 9 sayfa falan var. Çok da uzun değil ama gerçekten renkli menkli böyle çizimler falan çok iyi. Galiba Çin mangası mı tam emin değilim. Alternatif ismine bakarsanız bu Çince mi oluyor, Japonca mı? Siz daha iyi bilirsiniz. Ben böyle şeylerle ilgilenmiyorum. Çünkü ben anime izlerken mesela diyorlar abi Japonca biliyor musun? Japonca öğrenmişsindir. Yok şöyle yok böyle. Yok arkadaşım, ben direkt animeye odaklanıyorum. Animenin yönetmenine, animenin kurgusuna, animenin çizimlerine, animenin konusuna, animenin geçtiği evrene odaklandığım için öyle Japonca ile falan ilgilendiğim yok yani. Öyle Japonya'ya gideyim hayalim de yok. Otakuyum falan da demiyorum kendime. <laughs> Anladınız siz beni. Neyse hadi biraz şunun şeyini okuyayım ben size, tamam mı?
Önce şeyini okuyayım, sonra ben size bunu detaylıca bu mangayı neden okumanız gerektiğini falan anlatayım. Bilge İmparator tarafından öldürüldü ve 13 yaşındaki haliyle tekrardan doğdu. Neely'yi, Neely diye mi okunuyor bilmiyorum ama Neely'ye ikinci bir yaşam şansı verilmişti. Her şeyi değiştirmek için ikinci bir şans, sevdiği insanları ve şehri kurtarmak için ikinci bir şans. Bilge İmparator ile tekrardan savaşabilmek ve ölümünün intikamını alabilmek için bir şans. Önceki hayatında elde ettiği engin tecrübeler ile yeni ve daha iyi bir başlangıç noktasındaydı. En güçsüz olarak başlamış olsa da hiç şüphesiz en güçlü olma yolunda adım adım tırmanacaktı. En güçlü geliştirme tekniğiyle kendisini geliştirmeli, en güçlü şeytan ruhlarına sahip olmalı ve dövüş sanatlarının en tepesine ulaşmalıydı. Geçmiş hayatında kalan sıkıntı ve problemler bu hayatta çözülmeliydi. Geri döndüğüme göre bu seferki yaşamımda her şeyi yöneten tanrıların tanrısı olmalıyım. Bırakın da geri kalan her şey ayaklarımın altında ezilsin. Nasıl da havalı bir laf değil mi? Geri döndüğüme göre bu seferki yaşamımda her şeyi yöneten tanrıların tanrısı olmalıyım. Bırakın da geri kalan her şey ayaklarımın altında ezilsin. Tam böyle shonen, aksiyon, doğaüstü, böyle benim sevdiğim ne varsa bu manganın içinde var. Şu an güncelle en son 5 hafta önce çevrilmiş 219,5. bölüm. Niye buçuk bilmiyorum. <laughs> Ben bunu bu arada Epic Manga'dan okumuyorum. Yani hatta bilgisayardan okumadım. Telefondan okuduğum için Manga World uygulamasından okudum. Ama Epic Manga'da da varmış. Demin baktığımda gördüm. Buradan da okuyabilirsiniz. Çünkü Epic Manga'nın ben seviyorum ya bu siteyi. Genelde okuduğum siteler Manga Denizi ile Epic Manga zaten. Bunu da bilgisini vereyim. Anime izlerken de Türk Anime'den %95 izliyorum. Anizm'den de %5 izliyorum diyeyim ben size. Başka sitelere bakmaya gerek duymuyorum. Bir de eskiden Android bir tabletim vardı. Hala duruyor da kullanmıyorum. Onda da AV adlı bir uygulama vardı. Anime izlediği. Ondan izliyordum. Önereceğim bunlar. Şimdi bunun konusunu okudum sizlere. Şöyle bir şey var. Ana karakterimiz Neely. Bir tane kitabı var bunun. Nasıl diyeyim? Geçmiş hayat, gelecek mi oluyor? Şimdi geçmiş ne, gelecek ne? Önce onu anlatmam gerekiyor. Şimdi bu adam geçmişe dönüyor. Çünkü ölüyor. Lan nasıl anlatayım ben bunu? Bu bizim zaman çizgimiz. Burada Neely var. Neely burada ölüyor. Hop geçmişe gidiyor. Ama geçmişi değiştiriyor ve geçmiş bu oluyor artık. Böyle oluyor diyeyim. Geçmiş gelecek kavramlarına girersek bu video yarım saat sürer arkadaşım. <laughs> Şimdi Flash evrenine girmeyelim. Ben Flash'tan anlatmaya başlarsam, Infinity War'dan çıkarsam, Endgame'den çıkarsam uzun sürer. En iyisi Biz geçmiş gelecek kavramına takılmayalım. Adamın bir kitabı var. Ölünce tekrar bir defaya mahsus, şu an benim anladığım kadarıyla geçmişe dönüyor. Ve geçmişte Glory adlı bir şehirde yaşıyor. Glory şehri yok edilmiş ve o zamanlar güçsüz olduğu için bir şey yapamamış ama ana karakterimiz sonradan çok güçlenmiş. Öldükten sonra da geçmişe dönüyor. Hem şehri kurtarmaya çalışıyor hem de kendini olabildiğince arkadaşlarıyla beraber güçlendirmeye çalışıyor. Yanında sıkıntı çeken insanların sıkıntısını çözmeye çalışıyor ve geçmişten edindiği tecrübelerle nerede hata yaptıysa hepsini düzeltiyor ve çok sağlam böyle dahi bir çocuk, hem dahi zaten dahi olarak büyüyor ve mükemmel çizimlere sahip bir mangayı bize yazarımız yapmış diyeyim. Kimmiş? Matt Snail'miş, çizer ve yazar. Hatta ben size çizimlerini açayım. Hatta yok, buradan açarsam şimdi spoiler olur değil mi? Size yeniden doğuş birden açayım. Bakın seveceğiniz tarzda bir kapak <laughs> resmiyle başlıyoruz. Seversiniz bakın, hatta şöyle hızlıca geçelim. Çizimleri gördüğünüz gibi bence gayet iyi. Hatta ileride daha da hoş oluyor. Bu bizim gelecekteki hali. Geçmişteki hali oluyor. Gelecek geçmiş kavramları. İnşallah beni anlıyorsunuzdur. <laughs> Kısaca söylemem gerekirse çok iyi bir manga. Ya şöyle ya, adblock yok yok, adblock kullanmıyoruz biz. Ya şöyle diyeyim. Siz bana güveniyorsanız anime önerilerime bu mangayı okuyun diyorum ben size sadece. Bu videoyu da öyle bir geçiştirmek amaçlı koyduğumu <laughs> düşünebilirsiniz. Hem okudum şeyde size anlatmak istedim. Hem böyle buna zaten edit falan yapmayacağım bu videoya. Sizlere böyle samimi bir video işte. Arkadaşınızdan bir anime önerisi alıyormuş gibi düşünün. Bu anime, bu manga önerisi derim. Manga önerisi demeyelim. Manga önerisi zaten. Manga önerisi alıyormuş gibi düşünün ve bu mangayı okuyun. Aranızda manga sevmeyen, ben anime izlerim, çizimler beni sıkıyor diyen arkadaşlara söyleyeceğim şey şu. Şu mangayı bir okumaya başlayın ya. Ben de çok fazla manga okumuyorum. Ama normal bir insana <laughs> göre de çok fazla okuyorum. Böyle aşırı manga okuyan tiplerden değilim. Öyle söyleyeyim. Ortalama bir manga okuyucusuyum. Genelde anime izlemeyi daha çok seviyorum. Ama gerçekten bu manga mükemmel ya. Benim 10 üzerinden aksiyon ve dövüşü 10. Hikayenin anlatımı 8. Hikaye çok hızlı ilerliyor. Hızlı ve sıkmadan ilerlediği için de çok akıcı olduğunu söyleyebilirim. Ben bu mangayı çok sevdim. Hatta animesi var mı bilmiyorum. Bakmadım animesini izlemek için. Önce bir Şeyini okuyayım. Mangasını bitireyim. Sonra animesi varsa animesini okumak, izlemek isterim. Gerçekten mükemmel. Kesinlikle izlemeniz gerektiğini düşünüyorum. Video buraya kadar. Aynı zamanda yakında sizlere şöyle göstereyim isterseniz. Şurada görmüş olduğunuz gibi, görüyor musunuz bilmiyorum ama benim şöyle liseden kalma ve çizimlerimin olduğu bir dosya buldum. Yakında bununla ilgili bir video çekeceğim. Böyle vlog tarzı. Sizlere geçmişte yaptığım böyle anime anılarımı anlatacağım bir video olacak. Bunun da kamera açısını falan ayarlamak gerekiyor. Onları ayarlamak gerektiği için bir ön hazırlık yapmam gerekiyor ve yakın zamanda yeni bir kamera <laughs> alacağımı da söyleyeyim. Bu kamera dandik bildiğiniz gibi. Güzel bir kamera alacağım. Hem videolarımız daha güzel olacağını söyleyebilirim. Hem de Twitch yayınlarımız çok daha kaliteli olacak. Aynı zamanda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Mangayı okuyup aşağı yorum yapın. Ben de siz ne düşünüyorsunuz bir göreyim. Çünkü benim en sevdiğim mangalardan biri olduğunu söyleyebilirim. Hatta size hemen buna benzer bir manga daha vardı. Onu da bulayım. Hatta Epic Manga'da vardı. Size Epic Manga'dan hızlı bir manga önerisi yapayım. The Gamer. Okumanız gereken bir manga. İki tane önereceğim size hemen. Bir de Heaven mıydı? Hemen şu aramadan bakalım. Heaven. Ne Heaven'da? Battle Through <laughs> the Heavens. Bu da mükemmel bir manga. Bunu fazla açıklamayacağım. Bunu da okumanızı sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu kaç sayı? 246 sayı. Bunu da kesinlikle okuyun. Bu da çok iyi. Hatta diğeri daha iyi bence ama bu da ondan aşağı kalır yanı yok. Bunu da Epic Manga'dan okuyabilirsiniz. Başka yerlerde aramıza gerek yok. Kesinlikle okuyun bunu da. Onu beğenirseniz bunu kesinlikle okuyun veya bunu beğenirseniz diğerini kesinlikle okuyun. Videomuz buraya kadardı. Demin söylemiştim ama tekrardan söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi, kanala zaten abonesiniz hepiniz. Buraya kadar izliyorsanız abone olmuşsunuzdur zaten. Abone olmayı da unutmayın. Aynı zamanda bizi de Twitch'ten takip ederseniz ve Instagram sayfamızı da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Yakındaki 2-3 gün içinde gelecek olan inşallah <laughs> dua ediyorum gelir. Bir dua edelim Ramazan günü. Videomuzu da bekliyoruz sizleri. Görüşmek üzere tekrardan.